İkinci konuşmacımızı davet etmek istiyorum. Sayın Neşe ALIÇ. Konusu bariyatrik cerrahi sonrası hormonlar ve iştah metabolizması. Buyurun Sayın Alıç.
Merhaba.
Merhaba.
Slaytınızı buradan ilerletebilir, buradan geri gelebilir, buradan da erişebilirsiniz.
Tamam.
İyi sunumlar. Süreyi de oradan kontrol edebilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Öncelikle herkese merhaba. Ee, biz bariyatrik cerrahi sonrası hastaların verdiği kilolardan çok aslında metabolik etkilerinin e, olduğunu biliyoruz ve bunları konuşuyoruz. E, dün Ümran Hoca da bahsetti. Hasta kilo veriyor, daha fazla vermek istiyor ama biz hastanın sağlıklı olmasını istiyoruz. Çünkü obezitenin e, kronik düşük düzey bir inflamasyon olduğunu biliyoruz ve buna bağlı kronik hastalıkların düzelmesi, e, daha iyi bir hayat kalitesinin olması oldukça önemli. E, bu anlamda aslında bariyatrik cerrahi sonrası hormonal değişimler, e, bazı cerrahi operasyonlarda metabolik etkilerin olduğunu biliyoruz ve oldukça önemli çünkü e, birçok lipid metabolizması, glikoz metabolizması, e, diyabetle ilişkilendiriyoruz. Biliyorsunuz Roux-en-Y gastrik bypass'la G L P bir hormonundan bahsediyoruz. E, ama ben size bugün iştah hormonu, yani iştahlar, iştahla ilgili hormonlardan bahsedeceğim. E, sunumu hazırlarken e, sorular sordum kendime ve aslında sizin de merak ettiğinizi düşündüğüm sorular. Bunlardan bir tanesi obezlerde diyet denemelerinin başarısızlığının nedeni nedir? Yani biz diyetisyenler olarak obezleri kliniğimize geldiğinde danışanlarımızı e, çabalarımıza rağmen obezlerde sürdürülebilir bir ağırlık kaybı sağlayamayabiliyoruz. Şimdi e, bir diğer problem kilo veriyor hastalar e, ve sonrasında geri kilo alımı oluyor ki bu bariyatrik cerrahide de oluyor. Yaşam tarzı değişikliklerine, e, değişiklikleri sonrasında aslında bununla yapılan tedaviler sonrasında yüzde sekseninin geri kilo aldığını biliyoruz ama bariyatrik cerrahi sonrası da yüzde otuzunun geri kilo aldığını biliyoruz. Yani aslında bariyatrik cerrahi e, kesin bir e, çözüm değil, bunu hep söylüyoruz. E, neden besin alımını kontrol etmekte zorlanıyoruz? Aslında neden daha az yemeye karar veremiyoruz? Bu bir bilinçli davranış mı yoksa bilinç dışı kontrol mekanizmaları da var mı? Aslında bu e, sorular üzerinden sunumumu şekillendirdim. Şimdi metabolik e, bilimin bir ilkesi enerji hemostasını düzenleyen süreçlerin fizyolojinin neredeyse her yönüyle etkileşime girecek kadar biyolojimizin e, merkezinde olduğunu biliyoruz. E, ve aslında çok geniş bir ağ. Beslenme davranışı da çok karmaşık çünkü altında başka başka davranışlar var. E, yeme hızı, tercihleri, açlık hissinin kişide yarattığı e, etki, e, yemeğe karşı duyusal ve duygusal farklılıklar, bunlar yine beslenme davranışını etkiliyor.
Şimdi genellikle bu tür davranışların bilinçli kontrol edildiğini e, düşünüyoruz ama e, gerçekte bunların e, karşılık gelen sinir kontrol ağları e, orta beyinde bulunan hipotalamusta e, ve bu aslında bu alan evrimsel bir perspektiften baktığımızda frontal korteksten, yani bilişsel davranışlardan çok daha e, önce gelen bir alan ve yeme davranışının aslında bilinçaltı düzeyde kontrol edildiğini de söyleyebiliriz. Şimdi bunu şöyle açıklamak istedim. Ee, solunumla karşılaştırma yapalım. Herhangi bir anda işte solunum hızımızın ne olacağına karar verebiliyor muyuz? Ee, bir aktivite durumu olmadığı sürece e, sınırlı bir süre sabit bir solunum hızını koruyabiliriz ama sonrasında eski sistemine geri dönüyor. Aslında bu yiyecek alımına da benzer. Enerji alımımızı bilinçli bir çaba ile e, bir süre sınırlayabiliyoruz. E, ama sonrasında e, orta beyin eski sistemine dönüyor ve aslında geri kilo alımı ve eski sisteme dönme isteği vücudun e, oluyor. E, şimdi yirmi yıl öncesine gidersek aslında bu iştahla ilgili hormonlar e, leptinin keşfiyle başladı. Ve e, burada parabiyoz deneyleri oldukça önemliydi. E, Friedman ve arkadaşları e, leptin genini klonluyorlar. E, hiperfajik obez bir tür olan e, obez sıçanı e, ve normal e, sıçanlar arasında ortak kan bağı e, kuruluyor ve aslında görüyorlar ki e, leptinle birlikte obezite e, ciddi anlamda e, çözülüyor. Şimdi bu e, Friedman grubu insan e, leptin genini klonlamaya devam ediyor ve birkaç yıl içinde de e, benzer leptin mutos, e, mutasyonlarına sahip iki obez insan akraba bunlar e, tespit ediyor ve bunlarda egzojen leptin uygulaması obeziteyi tersine çevirdiği gösteriliyor. E, bu durumda bu biraz heyecanlandıran bir e, tabii o yıllarda e, sonuç oluyor ve acaba obezitenin e, çözümü olabilir mi diye baktıklarında aslında bu m, çalışmalar yapıldığında ve yaygınlığına bakıldığında e, monojenik leptin mutasyonunun aslında e, yaygın olarak görülmediği ve bu tek bir çözüm olmadığı e, görülüyor. Tabii başka nedenler aranılıyor. Leptinin e, uzun süreli gıda alımının e, düzenlenmesinde oldukça önemli bir hormon olduğunu biliyoruz. Ve bu yağ kütlesinden, e, yağ kütlesinin büyüklüğü, e, yine e, leptin hormonunun da e, büyüklüğünü, e, tepki, e, tokluk hissine tepki, e, to, tokluk tepkisinin büyüklüğünü ve kinetiğini belirliyor. Şimdi diyet yaptığımızda yağ dokusu kütlesinin azalmasıyla birlikte postprandial leptin seviyeleri haftalar içerisinde azalıyor. Tabii e, vücutta e, dolayısıyla yağ dokusu kütlesini geri kazanma e, eğilimine geçiyor ve leptin seviyeleri yükselene kadar sonraki her öğünde daha fazla yememize neden oluyor. Aslında bu mekanizma diyetten sonra yeniden kilo alma konusunda ikna edici e, açıklamalardan bir tanesi olarak görülüyor.
Şimdi hipotalamustan bahsettik, e, iştahın merkezi dedik. Açlık hissi lateral hipotalamik bölge, tokluk hissi ventromedial nükleus. nükleus. E, ama burada dikkatinizi çekmek, e, çekmek istediğim nokta, bariyatrik cerrahide iştahın, e, iştahı etkileyen metabolik etkilerinin aslında gastrointestinal sistemdeki e, iştahı etkileyen hormonlarla ilişkili. Bunlardan bahsedebiliriz. Ee, tabii bu e, spesifik çekirdekteki farklı yolaklar ve hormonlar çeşitli düzen, düzenleyicilerle birlikte aslında çok karmaşık bir e, sinir ağını içeriyor ve iştah bu şekilde kontrol edildiği biliniyor. E, bir diğer e, dikkat etmemiz gereken ve bilmemiz gereken aslında hemostatik açlık ve hedonik açlık. E, bunlar her ne kadar E, hemostatik açlık e, metabolik ihtiyaç varlığında, hedonik açlık da metabolik ihtiyaç yokken duyulan açlık olarak biliyoruz ama şöyle söyleyebiliriz. Leptin, insülin, grelin gibi enerji hemostazında rol alan e, oldukça önemli hormonların e, mezolimbik dopamin sisteminde de e, düzenleyici etkisi olduğu, dolayısıyla aslında bu hedonik açlık ve hemostatik açlığın da e, birbiriyle ilişkili olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi sunumun başında bahsetmiştim, sorulardan bir tanesiydi. Yaşam tarzı değişikliği, diyet ve farmakoterapi ile elde edilen kilo kaybı ortalama yüzde on on beş oranındayken genellikle kaybedilen ağırlıkların hemen hemen hepsinin geri alındığı bildiriliyor. Şimdi son e, bir başka açıklama da şöyle, daha geniş bir açıklama bu tabii. Uzun dönem enerji kısıtlayıcı diyetler, yağsız vücut kütlesi kaybı e, ve bu yağsız vücut kütlesi kaybının beyinde bir tehdit olarak algılanmasına bağlı olarak biyolojik değişikliklere gidiyor vücut. Bunlar neler? Enerji harcamasını e, düşürüyor. Dolaşımda tokluk hissini sağlayan leptin, G L P bir, peptit Y Y düzeylerini düşürüyor. Yine grelin düzeylerini arttırıyor. İşte hormonun temel hormon, hormonlardan bir tanesi. Ve besine karşı değişmiş nöral yanıtlarla açıklanıyor. Yani sonuç olarak aslında obezlerde ee, diyetle e, kilo vermede zorlanmamızın nedenlerinden bir tanesi e, bu kişilerin e, bu nedenlerden kaynaklı olarak iştahın artmasına, enerji yoğunluğu yüksek besinlere yönelmesine neden olmaktadır. Son çalışmalarda obez bireylerde ağırlık kaybının sürdürülememesi ve tekrar ağırlık kazanımının bu durumla ilişkili olduğunu düşünmektedir. Şimdi e, diğer konuşmacılar da bahsetti e, diğer oturumlarda. Obezite e, Kronik düşük düzey bir inflamasyon birçok dokuyu etkiliyor demiştik. E, dolayısıyla kişilerde e, biyolojik değişiklikler aslında e, hormonlar e, düzeyinde de gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz normal ağırlıkta ve obez bireylerde e, grelin düzeylerine bakılıyor. Açlık ve yemek sonrası plazma grelin düzeylerinin normal ağırlıktaki bireylere göre obez bireylerde daha düşük olduğu gösteriliyor. Şimdi aslında e, bu iyi bir şey gibi görünüyor ama e, normal bireylerle karşılaştırıldığında obez bireylerde öğün sonrası grelinin daha az baskılandığı gösteriliyor. Yani e, tokluğa geçtiğimizde grelinin düşmesini beklerken, beklerken normal kişilere göre obezlerde grelin hala e, bir miktar devam ediyor. Yani bu durumda aslında e, açlık hissinin devam ettiğini gösteriyor olabilir. Burada diğer e, tartışılan mekanizmalardan biri de şu olabilir. E, yeni keşfedilen bir hormon var. Bir peptit sunumum sonuna ekledim zaten. Grelinle, e, grelinin aslında kontrolüyle ilgili e, tek mekanizma olarak açıklandı iki bin on sekiz yılında. E, burada obezlerde aslında L I P iki dediğimiz hormonun da e, grelini baskıladığını söyleyebiliriz. E, böyle bir etkisi olduğunu da e, söyleyebiliriz. Şimdi G L P bir düzeylerine bakmışlar ve aslında obezite zayıflamış postprandial G L P bir yanıtı ile ilişkilendiriliyor. Yani aslında obezitenin hastalık olduğunu bilip bu kişilerde beslenmenin e, başarısızlığının alt tabanında bazı biyolojik etkilerin de olduğunu söylemek istedim. Şimdi bariyatrik cerrahiye baktığımızda diyet yapan obezlerde grelin düzeylerinin arttığı, dolayısıyla açlık hissinin ve tokluk hissinin azaldığı e, ve beş yılın sonunda kaybedilen ağırlığın yüzde sekseninin geri alındığı belirtiliyor. Bariyatrik cerrahiye baktığımızda sleeve gastrektomi, Roux-en-Y gastrik bypass'a baktığımda e, ciddi metabolik etkileri var özellikle gastrik bypass'ın. E, Roux-en-Y gastrik bypass'ta yirmi yıl sonrasında ortalama ağırlık kaybının sürdürüldüğünü görüyoruz yüzde on sekiz oranında. Sleeve gastrektomi ile ilgili yirmi yıllık sonuçlar henüz yok. Ama sleeve gastrektominin metabolik etkilerinin daha az olduğunu biliyoruz. Özellikle hastaların ikinci yıldan sonra eski yaşam tarzı e, düzenlerine geçtiğinde, sedanter e, yaşama devam ettiklerinde ikinci yıldan sonra aslında kilo alabileceklerini biliyoruz. Roux-en-Y gastrik bypass'a göre tabii kilo alma konusunda daha e, sonrasında gördüğümüz ameliyatlar. Şimdi iştah hormonlarını e, şöyle bir tabloyla özetledim ben. Süremi de doğru kullanmak adına önemli birkaç noktaya değineceğim. Şimdi e, temelde dört tane ameliyattan bahsettik ama ayarlanabilir gastrik bantın bir metabolik etkisi olmadığını çok biliyoruz. E, grelin özellikle sleeve gastrektomide çok e, etkili ve konuştuğumuz bir hormon. Tabii e, Roux-en-Y gastrik bypass'ta G L P birden bahsediyoruz. Özellikle diyabetle ilişkisinden. Sonra çalışmaları da koydum tabii. E, dolayısıyla G L P birin inkretin e, bir hormon olduğunu bildiğimizden insülin duyarlılığı ve üretimini arttırma gibi bir etkisini olduğunu biliyoruz. Ve Roux-en-Y gastrik bypass'tan sonra G L P bir hormonunun arttığını söyleyebiliriz. E, son konuşulanlardan bir tanesi F G F on dokuz. E, bu glikoz ve yağ metabolizmasını düzenlemede ve enerji harcamasını arttırma, e, arttırmasıyla ilgili bir e, hormon ve cerrahi sonrası hem sleeve gastrektomi hem Roux-en-Y gastrik bypass'ta arttığı belirtiliyor. Şimdi ben çalışmaları genellikle derleme, e, sistematik derleme ve metanaliz çalışmaları getirdim. Burada yedi yüz yetmiş bir çalışma dahil ediliyor ve bu çalışmalarda doksan bir çalışmanın e, insülin sonuçlarına göre obezite cerrahisinden sonra insülin seviyelerinin anlamlı olarak düştüğünü görüyoruz. E, leptinin özellikle e, emilim bozucu bariyatrik cerrahi ile ilişkili leptin seviyesinde on iki aydan kısa bir süre sonra azalma meydana geldiği belirtiliyor. Grelinin e, kırk yedi çalışması sonrasında res, e, yani kısıtlayıcı cerrahi yönteme dayanan verilere göre grelin düzeyinde azalma en çok on iki ve altmışıncı ayda görüldüğü ancak anlamlı olmadığı bildiriliyor. E, Grelinle ilgili çalışmalar biraz e, çelişkili. Nedenlerimden bir tanesi total grelin mi bakılıyor yoksa grelinin aktif formu mu bakılıyor? E, bununla ilgili tartışmalar var. Tabii literatür e, de farklılıklar olduğu için aslında aktif greline bakılması gerektiği belirtiliyor. E, ama çoğu çalışmada grelinin düştüğünü görüyoruz. G L P bire baktığımızda bariyatrik cerrahi geçirmiş obezler üzerine yapılmış yirmi altı çalışma sonucunda bariyatrik cerrahi artmış G L P bir ile ilişkili. Burada glisemik kontrolden bahsediyoruz. Peptit Y Y de artıyor ancak anlamlı bulunmadığı bildiriliyor. Bir diğer metaanaliz çalışmasında yirmi dört çalışmayı alıyor. Postprandial G L P bir düzeyleri postop anlamlı olarak arttı. Ancak açlık G L P bir düzeylerinde anlamlı bir farklılık olmadığı bildiriliyor. Açlık glikoz ve insülin düzeylerinin düştüğünü belirtiyorlar. Ee, ama şurada, e, burada biraz teknikle ilgili tabii. G L P bir düzeylerinin artışında Roux bacağının uzunluğunun önemli olduğu bildiriliyor. Daha kısa Roux bacak uzunluğu postprandial G L P birde daha fazla artışla ilişkili olarak bulunuyor. Bu da tabii daha iyi glisemik kontrolle ilişkili diyebiliriz. Bir diğer çalışmada E, Roux-en-Y gastrik bypass sonrası grelin düzeylerine bakılıyor. E, total açlık grelin düzeyleri kısa dönemde düştüğü, uzun dönemde arttığı belirtiliyor. Tabii kısa dönemde e, dramatik bir düşüş görüyoruz ama e, bu midenin fundus kısmının çıkarılmasından ve fundusun yüzde sekseninin yüzde sekseni e, oranında grelinin oradan sentezlenmesi. Dolayısıyla sleeve gastrektomi sonrası direkt e, etkileniyor ama Roux-en-Y gastrik bypass'ta daha farklı çıkıyor tabii. Gastrik boş e, volümü, Roux bacağının uzunluğu, biliopankreatik bacak uzunluğu ile grelin düzeylerindeki değişim arasında ilişki bulunmuyor. E, bir diğer çalışmada açlık grelin, postprandial G L P bir, postprandial peptit Y Y ve açlık e, glikoza bağımlı insülinotropik polipeptit bakılıyor. Grelin düzeylerinin düştüğü, G L P bir ve e, peptit Y Y düzeylerinin arttığı ancak e, glikoza bağımlı insülinotropik polipeptit düzeylerinde anlamlı olarak bir değişiklik olmadığı bildiriliyor. F G F on dokuz çok konuşuluyor demiştik. Bununla ilgili meta-analizler de var. E, bir tanesini getirdim. E, sistematik derleme, me, e, derleme me, e, meta-analiz çalışması. yirmi beş çalışmayı dahil ediliyor. E, ameliyat öncesi ve sonrası değerlendirmelere göre e, sleeve gastrektomi, Roux-en-Y gastrik bypass sonrası başlangıç düzeylerine göre önemli derecede arttığı belirtiliyor. E, tabii gastrik band sonrası değişiklik görülmediği bildiriliyor yine. E, burada F G F on dokuzun enerji harcamasını arttırıcı bir faktör olduğunu söylemek e, oldukça önemli. Bu çalışmalarda da yani bariyatrik cerrahi sonrası enerji artmasına e, destekleyen e, faktörler. Tabii e, F G F on dokuzun aslında yağ metabolizmasıyla da ilişkili. E, şöyle ki e, kolesterolden e, safra asitleri salınımı cerrahi sonrası artıyor biliyorsunuz. Bu da F X R denen bir reseptörün aktivasyonuna neden oluyor ve bu aktivasyonda aslında F G F on dokuz e, gen e, ekspresyonunu arttırıyor. Dolayısıyla F G F on dokuz artışını e, bu şekilde açıklayabiliriz. Enerji harcamasına, e, harcamasını arttır, arttıran bir hormon. E, bir de F G F yirmi bir var. F G F yirmi bir ile ilgili çalışmalar biraz e, çelişkili. E, daha çok karaciğerde e, sekresyonu var. E, glikozun adipoz dokuya alınmasında ve lipolizde güçlü bir stimülatör, antidiyabetik diyebiliriz. Besin tercihi ve alımında da yine etkili bir e, hormon. Tüm bariyatrik cerrahiler sonrası F G F on dokuzun bu çalışmada anlamlı olarak arttığı ancak F G F yirmi bir üzerine bariyatrik cerrahinin etkisi olmadığı bildirilmiş. Birkaç çalışma daha okudum. Onlarda da benzer sonuçlar vardı. Roux-en-Y gastrik bypass sonrası F G F yirmi bir düzeylerinin anlamlı olarak arttığı ancak birinci yıldan sonra anlamlı olarak düştüğü bildirilmiş. Ee, konuşmamın başında bahsetmiştim.
E, L I P iki e, aslında e, daha önce çalışılan bir e, peptit ve yeni bir hormon olarak tanımlandı. E, başlangıçta bakteriyel membran bütünlüğünün bozulması yoluyla doğuştan gelen bağışıklık sistemindeki rolü biliniyordu. Ancak iki bin on sekizde antagonist özelliklere sahip ilk endojen growth hormon salgılayıcı reseptör bir A ligantı, dolayısıyla e, grelin reseptörünün endojen antagonisti olarak tanımlanıyor. E, aslında bu e, grelinin keşfinden bu yana grelin salgısı regülasyonunda e, hormonun etkisini kontrol etmek için açıklanan tek mekanizma. E, bu çalışma şimdiye kadar bilinmeyen bir e, grelin regülasyon me- mekanizması e, ortaya çıkıyor. E, tabii karaciğerde ve e, ince bağırsakta üretiliyor. A- açlık durumunda baskılanıyor. E, L I P iki grelin tarafından growth hormon e, sentezleyen reseptör aktivasyonunu tamamen inhibe ediyor ve grelinin aslında besin alımı, growth hormon salınımını ve kronik enerji kısıtlaması durumunda uygun glikoz düzeylerinin korunması dahil olmak üzere temel etkilerini bloke ediyor. Bu oldukça önemli bir e, bilgiydi. E, tabii bu e, reseptör e, aracılı etkilerinden başka başka etkileri de olduğu belirtiliyor. Şimdi şu an çalışılıyor tabii. E, neler çıkacak ben de bakacağım. Zaten e, doktora tezimi de e, L I P iki üzerinden <laughs> yaptım. Evet. E, burada yine e, iki bin yirmi iki çalışması sağlıklı yirmi erkek bireye intravenöz L I P iki infüzyonu yapılıyor. E, ve bir de plasebo infüzyon var. L I P iki'nin N-terminal kısmına yönelik radyoimmün test kullanılarak L I P iki e, ve plasebo infüzyonları sırasında L I P iki plazma konsantrasyonları belirleniyor. E, baktığımızda aslında lipoliz e, azalıyor, insülin sekresyonu artıyor, e, açlıkta, toklukta plazma e, glikozu düşüyor, growth hormon düşüyor. E, ad libitum beslenmeye bırakıldıklarında e, bireyler aslında besin alımının azaldığını görüyorlar. Oldukça önemli e, bir hormon. Tabii ben bu hormonu neden aldım? Bariyatrik cerrahi ile ilgili hiçbir e, veri yok. E, yine gelmeden baktım ama e, bunu çalışılmadı henüz. E, iştahla ilişkisi yeni yeni e, yapı, yapıldı. E, ama e, grelini çok konuştuğumuz için bariyatrik cerrahide e, L I P iki'dan da bahsetmek istedim. E, tabii L I P iki ile ilgili e, acaba obezite ve diyabetin tedavisinde e, grelin sistemini hedef alan e, bir e, tedavi yöntemi olabilir mi? E, bu tartışılıyor. Sürem e, kısıtlı olduğu için e, çok böyle özet özet geçiyorum. E, yine acaba farmakoterapi olarak kullanılabilir mi deniyor. E, Lipto e, bir ilaç olarak kullanılabilir mi? Tabii çok yeni olduğu için yine de bahsetmek istedim. Belki çalışmak isteyen arkadaşlar vardır. E, sonuç olarak bariyatrik cerrahi sonrası özellikle sleeve gastrektomi ve Roux-en-Y gastrik bypass'ta grelin düzeylerinin düşmesi, postprandial, G L P bir ve diğer bazı çalışmalarda belirtilen tokluk hormonlarındaki, e, hormonlarındaki artışın iştahı azaltması ve tokluk hissini ar-, e, arttırması, glisemik kontrolün sağlanması besin alımını ve tercihini olumlu yönde değiştirebilir. Obezitenin tedavisinde bariyatrik cerrahinin etkin bir rol oynadığını e, vurguluyoruz. E, ancak uzun dönemde e, cerrahi tedavinin obezite için e, kesin çözüm olmadığını söylüyoruz. Bundan önceki bütün cerrahlar da dahil olmak üzere söyledi. Kesin bir çözüm değil. Bireyler yanlış beslenme alışkanlıklarını geri kazandıkları takdirde, sedanter yaşam tarzına devam ettikleri takdirde tekrar ağırlık kazanımı e, olacaktır. E, Bu bir ekip işi, hep söylüyoruz. E, kalabalık bir ekibiz. Ben Hacettepe Üniversitesi'nden akademik olarak destek veriyorum. E, Oktay Hocaların kliniğinde. Onların hastalarıyla birlikte aslında e, sorularımızın cevaplarını alıyoruz. Ben araştırıyorum. Böyle bir e, ortaklığımız var. E, biz e, hep vurguluyoruz ekip işi ama e, şunu da söylemek gerekiyor. Bariyatrik cerrahi ameliyatları sonrasında sağlıklı beslenme önerilerini uzman diyetisyenler vermelidir. Bu da A S M B S e, tüm guideline'larında e, A kanıt düzeyinde belirtilmektedir. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Gerçekten son derece yenilikleri bize aktardığınız için, etkili bir sunum yaptığınız için de ayrıca tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve vakti e, çok e, güzel kullandığınız için de e, şanslıyız bugün. Öncelikle Sayın Kuyumcu tarafından, sonra da sizin tarafınızdan çok teşekkürler. E, soruları daha sonra sizlere ileteceğiz.